Merhabalar, yirmi altı Kasım Çarşamba konuşma zamanı başlıyor. Başbakan açıklama yaptı. TÜFE sepetine el atacakmış. İlk önce onu konuşalım. Başbakan Ünal Üstel TÜFE sepetini güncelleyeceğiz dedi. Şimdi TÜFE sepeti nedir? Tüketici fiyatları endeksi dediğimiz bir şey. Ee, bilmeyenler için ifade edeyim. En çok kullanılan, satın alınan ürünler ya da hizmetler bir sepetin içerisine konuyor. O sepetler, sepetlerdeki ürünlerin fiyatları değiştikçe tüketif, tüketici fiyatları endeksi değişiyor ve hayat pahalılığı dediğimiz şey de bu TÜFE sepetindeki e, fiyat artışları veya azalmalarıyla hayat buluyor. Yalnız her hayat pahalılığı konuşması yapıldığı zaman, her asgari ücret değişeceği zaman, her bir artış söz konusu olduğu zaman TÜFE sepeti güncel değil, TÜFE sepeti tamam değil, TÜFE sepetinin içerisinde çok saçma sapan ürünler var diyenlerin sayısı oldukça yüksek. O nedenledir ki gelişmiş ülkelerde bu tüketici fiyatları endeksini belirleyen sepet, hayali sepet sürekli güncelleniyor, sürekli değiştiriliyor, sürekli insanların tüketim alışkanlıklarına göre değiştiriliyor. Yani artık insanların kullanmadığı şeyler sepetten çıkarılıyor. İnsanların alışkanlıkları çerçevesinde daha çok kullandıkları şeyler sepete giriyor. Bu biraz da nüfusunuzu tanımakla ilgili bir şeydir. Yani ilk önce şeyin istatistiğini bilmeniz lazım. Örneğin tütün ürünlerini sepete koyduğunuz zaman Ülkenizde sigara içenlerin sayısını biliyor olmanız lazım oranla. Eğer sigara içenler sayısı geçtiğimiz on yıl içerisinde azalmışsa bu tüfedeki tütün ağırlığının da azaltılması gerekiyor. Bu basit bir örnek. iki bin on beşte en son bizim tüketici fiyatları endeksi sepetimiz güncellenmiş. Dolayısıyla geçtiğimiz on yıldan bu yana bu sepette C D çalar ve D V D çalar gibi şeyler kalmış. Yani geçtiğimiz hayat pahalılığı belirlenirken C D çalar ve D V D çalar gibi şeylerin fiyatları da baz alınarak bir takım şeyler yapıldı. Şimdi istatistik her şeydir. İstatistik bilgidir, datadır. Devleti istatistikle yönetebilirsiniz ancak. Şirketler de istatistikle yönetilir. Excel dediğimiz harika bir program var. K P S S dediğimiz harika programlar var. Bu programları kullanırsınız ve data elde edersiniz. İnsanların eğilimleri, insanların tüketimleri, insanların düşünceleri, insanların yaşam biçimleri, hepsini bu datalarla, istatistiki bilgilerle görürsünüz ve ona göre ne kadar kanser hastamız var, ona göre kanser ilacı ithal edersiniz. Ne kadar tansiyon hastamız var, ona göre tansiyon hasta ilacı ithal edersiniz. Bu bilgiler yokken zaten bir şey yapma imkanınız yok. Dolayısıyla eksik ekonomi bilgimle TÜFE sepetini değiştirseniz de olur. Değiştirin. Değiştiriyor oluşunuz gerçekten önemli bir adım. on yıldan beridir ellenmemiş bu sepet. on yıldır her altı ayda bir biz TÜFE sepeti tamam değil duyuyoruz zaten. Ama on yıldan sonra ilk kez değiştirilecek olmasının yapılmadığı açıklama bile yüreklere su serpti. Sayın Başbakan, daha önce yapsaydınız ya bunu. Yani İstatistik Kurumu'nun başına birisini atadınız. Bir yılı geçti. Konuştuk buralarda. Ee, liyakatli miydi, değil miydi vesaire miydi? Bir yıl boyunca keşke bunlar olmuş olsaydı ve bizim de ağzımız kapansaydı, liyakatsiz birini atadınız diye oraya. Siz de çıkıp bize bakın liyakatsiz dediniz ama bakın gelir gelmez şunları yaptı, bunları yaptı. Ama on yıldır de değişmeyen şey bugün niye değişiyor? Onu da anlamış değilim seçime bir kala.
Salih Canseç, Merkezi İhale Komisyonu Başkanı, yeniden mahkemeye çıkarıldı bugün. Tanıdığımız, bildiğimiz birisi olduğu için e, bu haberleri de söylerken insan zorlanıyor. Tanıyoruz, biliyoruz, ailesini tanıyoruz. E, ama netice itibariyle gazetecilik bu ülkede zor demiş Serhat İncirli. Aynen bu konuya e, parmak basarak. Aynen ben de katılıyorum. Gazetecilik bu ülkede zor çünkü herkes herkesi tanıyor. Salih Canseç ilk önce bir gün tutukluluk alındı. Sonra sekiz gün tutukluluk alındı. Sonra beş gün tutukluluk alındı. Şimdi beş gün daha tutukluluk alındı. Ve her mahkemeye çıkışta bu aralardaki e, bu mahkemeye çıkma aralarındaki bu beş günlerde bir kişi daha, bir kişi daha e, şikayette bulunuyor ve bu kadar rüşveti bizden istedi, biz verdik vesaire deniyor. Yani sanki sadece Salih Canseç özelinde söylemiyorum. Sanki Merkezi İhale Komisyonu ve etrafı da bir çorap, sök, çorap söküğü gibi giden bir soruşturma olduğu hissiyatı var herkeste. Bu iş nereye varacak? Kime dokunacak? Geçen gün bir yazı yazdım. Dedim ki Temiz Eller Operasyonu'nda ilk tutuklanan belediye görevlisi, İtalya'daki Temiz Eller Operasyonunda ilk tutuklanan belediye görevlisi bir sürü isim ele vermişti ve İtalya'da tarih boyunca görülmemiş bir Temiz Eller Operasyonu yapılmıştı. Hükümetler düşmüştü, partiler kapanmıştı, e, ve ciddi sayıda tutuklamalar yapılmıştı. Canseç soruşturmasında, Merkezi İhale Komisyonu soruşturmasında bu iş büyür mü? Ee, ifade veriyor mu, vermiyor mu? Şu ana kadar on üç kişi sorgulanmış, on ifade alınmış. Yani e, on dokuz gün önce tutuklandı Salih Canseç, Merkezi İhale Komisyonu Başkanı ve on ifade alındı. Bu on ifadede de ciddi suçlamalar olduğu biliniyor. Ciddi isimlerin de adının geçtiği biliniyor ama bu isimler ne olacak? Hangi noktaya varacak? Tutuklamalar olacak mı?
Bu e, süreç bir e, dava dosyası hazırlanmasıyla e, sonuçlanacak mı? Bir ya da birkaç dava dosyası hazırlanmasıyla e, sonuçlanacak mı? Elbette ki bilmiyoruz. E, hazır lafı gelmişken bir Aralık'ta biliyorsunuz e, diploma davası da başlayacak. O da e, hukuk sistemimizin, yargı sistemimizin tartıldığı ve gördüğü sınavlardan bir tanesi olacak. Onu hep birlikte göreceğiz ve takip edeceğiz sizler için. Polis Genel Müdürü Ali Adalıer. Ali Adalıer'le aynı yaştayız ve e, gençlik yıllarımızdan beridir de e, ölçülü bir şekilde tanışırız. Ahbabımdır diyebilecek yakınlığımız yok ama e, çok genç bir e, akademi öğrencisi ve akademi mezunu olduktan sonra da e, karşılaştığımızda bir sıcak selamımız olmuştur her zaman. Ali Adalıer Meclis e, Bütçe Komisyonu'nda, komitesinde e, milletvekillerinin sorularını yanıtladı ve bu yon sorular haber oldu. Sanki e, Polis Genel Müdürü bir açıklama yapmış gibi algılandı medyada ama e, bu komitede yapılan bir e, milletvekili tarafından yapılan sorgulamaydı. Bu da çok normaldi. Haberleştirilmesi e, ilginç oldu ve önemli oldu ve iyi oldu. Şunu söyleyebilirim. Keşke polis genel müdürleri zaman zaman basınla bir araya gelse, basın açıklamaları yapsa ve kamuoyunun polisin varlığını hissettiği bir ortam oluşsa. Geçenlerde bir huzur operasyonu oldu surlar içinde, Lefkoşa içinde. Çok ciddi bir polis arabası varlığı, polisler, sirenler, böyle olağanüstü bir hareketlilik yaşandı ve bir gövde gösterisiydi. Bu gövde gösterisi e, soruldu mecliste Adalıer'e ve e, bana göre çok haklı bir şekilde evet dedi. Bu bir güç gösterisiydi ve olması gereken de oydu dedi. Kendisine katılıyorum. Polisin sokaktaki varlığını hissetmek istiyorum. Kendimi güvende hissetmek için polisin sokaktaki varlığı benim için önemli. Geçen gün de programda söyledim. Yaya olarak dolaşan, devreye gezen polis memurlarına, çiftli olarak, yaya olarak gezen polis memurlarına Kıbrıs'ta yetişmiş birisi.
İngiltere'de hala devam ediyor bu. Yaya olarak. Özellikle şimdi yılbaşı ışıklarının ya, e, asıldığı ve e, çok güzel Londra sokaklarında polislerin yaya olarak dolaştığını gözlemleyebilirsiniz. Yaya olarak dolaşan polis ne yapacak? Ya çok da bir şey yapamaz belki ama varlığı, üniformanın görülmesi suç işleyecek olanı iki kez düşündürür. Suç işleyecek olan iki kez düşünüp vazgeçmesi halinde suçu önlemiş oluyorsunuz. Bu kadar. Herhangi bir şeye de gerek yok. Ama K K T C polisin bir şeye gereksinimi var mı? Evet var. Yani bir, e, bir bütçe onaylandı. E, polisin ihtiyaçları takvim dahilinde giderilmeli. Bu bütçeyle araç filomuz yenilenemez diyor. Polis bütçesi sekiz nokta dört milyar T L olarak onaylandı. Oy birliğiyle onaylandı ama yani itiraz edecek hal yok. İtirazı zaten Polis Genel Müdürü yapmış. Bu parayla bu iş olmaz diyor Polis Genel Müdürü ama biz yine de özveriyle elimizden geleni yapacağız ve ülkemizi e, güvenli tutmaya çalışacağız. Polisin moral ve motivasyonun güçlendirilmesi amacıyla dokuz başlık altında bir yasa önerisi hazırlamış Polis Genel Müdürlüğü. Ee, bir anda değil ama bir takvim içerisinde polislerin ihtiyaçları giderilmeli. Ek mesaide kriz var. Ee, iki bin beşten bu yana sadece iki yüz elli kişi arttı. iki bin beşten bu yana yirmi yıl geçti. yirmi yılda artan nüfus ile artan polis sayısı hiç de orantılı değil. Ali Adalıer e, anladığımız kadarıyla e, meclis komitesinde iyi hazırlanmış ve içini dökmüş. Daha çok şey söylemiş. E, gazetelerde okuyabilirsiniz. E, bence polisi örselemeyelim. Geçen gün de söyledim. Polise destek olalım. Çünkü polis devleti olacağız, şöyle böyle falan filan, öyle o, o konu e, hikayedir, yalandır ve e, provokatiftir ve art niyetlidir diye düşünüyorum. Tabii ki eğer hukuk devleti olduğumuzu iddia ediyorsak bu hukuk dediğimiz sistemin de kolluk güçleri vardır. Onlar da polislerimizdir. Ee, Polis olmazsa kendimizi çok da fazla güvende hissedeceğimizi düşünmeyelim. Eğer polis etkisiz kalırsa, zayıf kalırsa yerine suç örgütleri girer. Ondan sonra onun yerine de zaman zaman başka ülkelerde de görüyoruz. Asayiş olmadığı yerde, polisin zayıf kaldığı yerde suç örgütlerinin devreye girdiğinde başka ülkelerde görüyoruz. Asker devreye girer ve o zaman o zaman artık demokrasiden söz etmenin çok da imkanlı olduğunu düşünmüyorum. Evet, Avrupa Birliği yine yapacağını yaptı ve Rum tarafına dedi ki, kardeşim sen kafana göre silahlanmaya devam edebilirsin. Avrupa Komisyonu'ndan Güney Kıbrıs'ın savunma harcamalarını artırmasına yeşil ışık. Avrupa yarı yılı iki bin yirmi altı Avrupa yarı yılı güz paketi kapsamında Güney Kıbrıs'ın savunma harcamaları için esneklik tanınan ülkeler arasında yer aldığını açıkladı. Güney Kıbrıs'ın bütçe politikalarını planladığı gibi uygulayan uyumlu devletler listesinde alındığı, dahil edildiğini belirtirken komisyon ayrıca borç ödeme kapasitesi vesaire falan filan. Yani savunma bütçesine de istediğini e, harcayabilirsin, silahlanabilirsin gibi bir yeşil ışık yakıyor. E, Türkiye Savunma Bakanı bu konuda tepki gösterdi. Bu e, bu, bu silahlanma işi pek hayra alamet değil dedi e, Türkiye'nin Savunma Bakanı. E, herkes aslında neyin Yaşar Güler silahlanma hevesi gerginliği artıracak ve istikrara zarar verecek mahiyette ilerliyor dedi. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Savunma Bakanı söylüyorsa bunu ciddiye almak lazım. Ee, bir taraftan Tufan Erhürman'ı barış dili kullanman gerekiyor diye eleştiren bir kesim var. Diğer taraftan da Hristodulidis'in hunharca silahlanmasını aynı kesim seyrediyor ve ses çıkarmıyor. Barış dili kullanılmadığı için eleştirilen bir taraf var. Ama diğer taraf barış dilini bırakın, savaş dilini de bırakın, savaşmak için silah satın alıyor ve Avrupa Birliği buna e, yeşil ışık yakıyor. Ben e, bu konuda biraz keyfim kaçık, kafam da karışık doğrusunu söylemek gerekirse.
Erdal Özcenk, Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkanı, uzun zamandır orada görevde. Ee, sabahtan kendisinin görevden alındığıyla ilgili bir haber çıktı. Sonra Kanal T V Bağımsız Haber Merkezi Erdal Bey'e ulaştı. Öyle dedikodular ben de duyuyorum ama görevimin başındayım dedi. Sonra birileri e, Eğitim Bakanı ile ters düştü. Eğitim Bakanı bir takım taleplerde bulunduğu için e, yerine getirmedi dedi. Diğer taraftan Erdal Özcenk'in görevden alınma biçimi ya da atanma biçimiyle ilgili bir Cumhurbaşkanlığı etkisinin olup olmadığı konuşulmaya başlandı. Bir karmaşadır gidiyor ve henüz bir e, bir görevden alma prosedürünün tam manasıyla başlamadığı, başladığıyla ilgili net bir işaret yok. Şimdi Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkanı Erdal Özcenk'i görevden alacaksanız alacaksınız kardeşim. Eğer almayacaksanız da Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin yönetimini bu kadar tartıştırmayacaksınız. Yani elastoplastı böyle hızlı çekeceksiniz yara bandını. Ağrıyacaksa ağrıyacak ama bir defa da bitecek. Siz bunu sürüncemede tutarsanız zarar verdiğiniz tek kurum Doğu Akdeniz Üniversitesi olur. Doğu Akdeniz Üniversitesi de zarar görmeye gerçekten tahammülü olmayan, ucunda olan bir kurumumuzdur. Onu koruyup kollamamız gerekirken bunun onun adını e, sendikacılar memnun olacak, şu olacak, bu olacak diye tartışmanın da bir esprisi yok. Alacaksanız görevden alacaksınız. Almayacaksanız da almayacaksınız. Tartıştırmayın Doğu Akdeniz artık. Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni tartıştırmayın. Çünkü onu da kaybedeceğiz. Benden söylemesi. Evet. Black Friday, Kara Cuma. Biz Türkçe'de bunu Muhteşem Cuma olarak değiştirdiler. Karayı kullanmak istemediler herhalde. Bilemedim oradaki motivasyon nedir ama bir indirim günüdür. Ee, Muhteşem Cuma, Black Friday vesaire. Ee, piyasayı canlandırmak için Noel öncesi bir Bir hissa ile e, piyasaya biraz para akıtmak, piyasayı canlandırmak için e, yapılan bir kapitalist e, alışveriş şenliğidir. Aynen Sevgililer Günü, aynen Noel gibi, aynen şu gibi, bu gibi. Evet, hoş bunlar insanların e, alışverişin terapisinden yararlanması, özellikle kadınların. Evet, erkekler de biz alışveriş yapmayı seviyoruz ama e, bu konuda kadınların eline su dökmemiz imkansız. O terapi onlara iyi geliyorlar, geliyor ve bu siyah cuma, Black Friday, muhteşem cuma alışveriş furyası içerisinde kendilerini iyi hissediyorlar. Tavsiyemiz sapıtmayın. Tavsiyemiz bütün paranızı harcamayın. Bütün kredi kartlarınızı aman ucuz bulduk diye ihtiyacınız olmayan şeyleri almayın. Evet, alışverişinizi yapın. Çok da ucuzladığına inanmayın. Yükseltip sonra düşürüyorlar çoğu yerde. Ama yine de alışveriş terapisini kendinize uygulamak isterseniz daha sonra kredi kartlarınızı faturası geldiği zaman gerçek anlamda bir terapiye ihtiyaç duyacağınız bir hale gelmeyin ne olur. Çok çok eski bir kitaptır. Lawrence Durrell'ın Kıbrıs'ın Acı Limonları. Bir, bir gezi romanı gibidir. Ee, bildiğimiz bir takım isimler var içerisinde, Sabri Tahir gibi. Ee, ve ellili yılların Girne'si ve Bellapais'inde geçiyor. Enosis'in, Eoka'nın konuşulmaya başladığı, Türklerin, Rumların birlikte yaşadığı ama e, İngiliz kolonisi altında birlikte yaşadığı, ancak Enosis'in yavaş yavaş e, köpürmeye başladığı dönemde bir İngiliz gezginin gelip Bellapais bir ev satın alması ve üç yıl kadar burada yaşamasını, burada kurduğu dostluklar, yaşam biçimini anlatan çok hoş, çok güzel anlatılmış bir gezi romanıdır. Şimdi kimi tartışmalara göre, kimi anlatıcılara göre Lawrence Durrell e, M I altı ajanıydı. Kimisi der ki evet, e, İngiliz istihbaratı ile ilişkisi vardı ancak böyle bir James Bond edasında bir casus da değildi. Daha çok kültürel e, bir devlet görevlisi idi, gayri resmi devlet görevlisiydi derler. Ancak kullandığı dil ve anlatımı gerçekten çok harika. Çok çok eski bir kitaptır. Türkçe'ye çevrildi. E, kitapçılarda bulabilirsiniz. Çünkü sürekli basılıyor. E, bulamazsanız e, dinleyebilirsiniz. P D F'ini bulabilirsiniz. Eski olduğu için e, çok da sıkıntı çıkmaz. Okuyun. E, Bellapais Manastırı'nı, Bellapais Köyü'nü şimdiki sosyetik e, köy olarak değil, bir tepenin üstünde bir köy olarak, taş evlerden oluşan tepenin üstünde bir köy olarak adlandırılan, eşyaların, inşaat malzemelerinin eşeklerle yukarı çıkarıldığı bir dönemden bahsediyor. E, Rumların ve Türklerin Girne özelinde, Türklerin daha az olduğu Girne özelinde beraber yaşadığı ilginç diyaloglar, ilginç yeme içmeler, sohbetlerin bulunduğu bir e, yaşanmışlık vardır. Bence e, bu yetmiş küsur yıllık kitabı bulun, okuyun. Çok keyif alacaksınız, özellikle Girneliler diyorum. Evet, bir konuşma zamanının daha sonuna geldik. Yarın aynı saatte yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.